Bakın çocuklar için de bu önemlidir. Barış, anneni tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Helal olsun Barış'a.
Gerçekten. Hayattaki en önemli şey budur.
Doğruyu söyleyen her zaman kazanır.
Bence de, bence de.
Yalan yok.
Dökmüşüz, ne olacak arkadaşlar?
Ya olabilir ya.
Yani şerbet şerbettir.
Kalabalık.
Semen biraz zorlanacak, nazarım değdi.
Dünyanın sonu değil. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Yapar, yapar.
Hallederiz, bir şey olmaz.
Halleder, halleder Semen.
Bizim amacımız burada izleyicilerimize ana fikirleri vermek.
Ne demek? E, Semen, şimdi Semen e, ne dersleri, kursları veriyorsun e, şeylere?
Efendim,
Söyle bakalım.
şimdi ben üniversitede öğretim görevlisiyim.
O, onu yapıyorsun. Bir de öbür e, şapkanda ne vardı?
Öbür şapkamda e, yani verdiğim kurslar içerisinde e, pastacılık var. Ben pastacıyım malum.
Onu demiyorum. Hani öbür şeyi soruyorum. Pastacılığı biliyorum. Hani
Ne yahu?
ha, aa, yoktur.
Anlamadım ben.
Yani senin kendi oku, şeyinle ilgili, okulunla ilgili verdiğin, hani gittiğin iletişimle ilgili şeyler.
Üniversite mi diyorsun? He, anladım. Orada da takım e, iletişimleri dersi veriyoruz.
Ha, şimdi o şuna geleceğim.
Şimdi çok şapka olduğu için kafada benim karıştı.
Şuna bağlamak istiyorum.
Buyurun.
Yani e, iletişimde şu şeye e, bize bir şey yap, yorumla bakalım.
Aynen. Ee, ben Barış gibi birisiyle çalışmayı çok isterdim. Ne olursa olsun e, her şeyin bir çaresi bulunur. Ama doğruyu söylemediğiniz zaman hiçbir şey çözümlenemez ve çok büyük daha beter sonuçlara sebep olur.
Evet. Semen'in konusu olduğu için yani bu konu büyük firmalara gerçekten Boğaziçi Üniversitesi'nden e, mezun, sonra e, pek çok güzel okullardan, yani yemek üzerine de çok e, güzel yerlerden mezun ama e, onlara gidiyor musun?
Evet. Şapka çok biraz.
Yine var değil mi onlar oluyor?
Tabii kurumsal eğitimler benim ana işim.
Kurumsal eğitim, heh, ana işi.
Yani onu hiçbir zaman bırakmadım, bırakmayacağım ve şirketim yirminci zafer senesine girdi Derya.
Bravo, bravo. Evet.
Hı hı.
Bir dakika, şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi şu e, pide, pide pizza mı diyelim adına, ne diyelim? Karışık böyle şahane bir ekmekleri de değerlendirdiğimiz.
Baget ekmeğin içine buna mı yapacaksın?
Evet. Evet, onun içine yapacağım Derya Hanım.
Ee, bu ekmeğe yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Ee, bu uzun hani ekmekler e, oluyor ya, normal ekmeğe yapsak ne olur?
Ne olur canım, pidenin üstüne de yapın, bir şey fark etmez.
Pideye de olur. Evet, ne yapıyorsun onu anlat.
Şimdi hemen anlatalım. Tereyağını erittim. İçerisine sarımsak koyuyorum. E, istemeyen koymayabilir tabii ki bunu. Bu sarımsağı da tereyağının içine karıştıralım. Kalmış pidelerin üstüne, kalmış ekmeklerin üstüne maalesef e, biliyorsunuz atıksız mutfak benim master konum. Ben okumalara doyamadığım için bir de master yapıyorum şu anda.
Evet.
Atıksız mutfakta benim e, tez konum. E, Ramazan'da özellikle oluyor e, ama Türkiye'de en çok atılan şey ekmek maalesef. E, o yüzden onları değerlendirmek için de güzel bir fırsat.
Yani iyi de koruyamıyoruz. Ee, yani bazen
Evet, hem fazla alıyoruz Şimdi eski alışkanlıklar var Derya Hanım. Ee, eskiden bu kadar çok bakkal market yoktu, gece açık bir yer yoktu vesaire. İnsanlar alırdı, evde bulunsun, evde dursun diye. Ama artık o kadar ihtiyacımız yok. Doğru mu?
Evet.
Ee, fazladan alıyoruz, aman sonra bulunmaz, aman icap ederse diye o zaman da alıyor. Şimdi burada kullandığım malzemelerin miktarları vesaire tamamen keyfinize kalmış ama ben yaklaşık iki yüz gram kadar kaşar peyniri kullandım. Varsa sucuk koyun, domates, biber, kekik koyuyorum birazcık.
Şerbeti kapatıyoruz.
Tamam.
Barış gel, şer, şerbetle şeyin e, ne kadar e, şey vardı bunda?
Ona bir lokma limon koyarız. Bir buçuk şeker, bir su ölçü olarak.
Evet. Şunu şuraya alayım mı? Alsana.
Şimdi bunların hepsini güzelce karıştırıyoruz.
Yok oraya değil. Bu, bu, boş yerde.
Ama bunun altı açık olsun.
Tamam açık, o çok açık. İşte en güzel burası çalışıyor da onun için oraya koydum.
Heh, tamam. Teşekkür ederim.
Evet. Semen aslında bu da hem sahurda hem iftarda.
Malzemelerden devam ediyorum. Tabii işte onu dedim. Vakit yok, yetişemediniz, bir terslik oldu. Hop iftarda da hem doyurucu hem e, besleyici hem de çok lezzetli bir şey. Bir de e, kalanları değerlendirmek için de bir fırsat. Yemek yaptınız, iki tane dolmalık biber kaldı, bir tane domates kaldı, bir şey bir şey.
Evet.
Onların hepsini bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Bir günde burada şey yapacağım.
Hı.
Ee, iftara yolda girenler.
Hı. Ya çanta hazırlayalım.
Bunu konu yapacağım. E, yapalım.
Beslenme çantası gibi yapalım.
E, mesela e, taksi şoförlerimiz olabiliyor, kamyon şoförleri oluyor, çocukları okul servisi bir şey oluyor, dönüşe geçmiş oluyorlar.
Tabii.
Görüyorum ben.
Hı hı.
E, ben o saatlerde biraz yolda oluyorum.
Hı hı.
Veya yolda. Yanına nasıl bir şey hazırlayalım?
Tabii.
Değil mi? Güzel bir e, şey hazırlayalım.
Çok iyi fikir bence. Yani tam bir iftar olmasa bile o anı geçirebilecekleri.
E, hani evet, bunu yapanlar mutlaka vardır. Ben şimdi soruyorum. E, biliyorum ki pek çok taksi şoförlerimizin eşi